Evet, bu defa yine oyuncak mağazasına geldik. Ay, yine oyuncakların yanına geldik. Ay, yeni oyuncaklar gelmiş bak. Aa, yeni oyuncaklar gelmiş. Anneciğim düşürme. Hayır. Ay, şu bebek çok tatlıymış Ayza, baksana bir. Bak bir. Ayza bak bir. Evet, top da çok güzelmiş. Baksana bir bebek ne kadar güzelmiş. Bebek, ben çok beğendim bu bebeği. Aa, Ayza bak, beyaz olanı da varmış. Bak. Beyaz olanı da varmış. Aa, neler varmış buralarda. Bir sürü oyuncaklar varmış. Vay, şu çok güzelmiş. Aa, o da çok güzelmiş Ayza. Gel bir şunlara da bakalım. Vay. Ayza bak, bunlar da çok güzelmiş, gördün mü? İç içe koyuyorlarmış bak. Senin Legolarına benziyor, gördün mü? Ay, bu da çok güzelmiş ya. Çalışmıyormuş o. Köpeğe baksana. Av av yapıyor. Bak bak ne tutmuş.
Kuyruğunu salla.
Ay. <laughs> Ne yapıyormuş bu? <laughs> Gördün mü? Tekrar yap bir. Tekrar bas. Böyle yapalım. Ayza gördün mü? <laughs> Gördün mü? Ne yapıyormuş bu köpekçik ya? Bas bir tekrar.
Kuyruğunu salla.
Ay, çok güzel <laughs> sallıyormuş. Gördün mü anneciğim? Bu neymiş?
Hava durumu. Şekiller yağıyor.
Kuyruğunu salla.
Hadi salla bakalım kuyruğunu. Wow. <laughs>
Harika.
Ne yapacağım? Ay, şu evde çok güzelmiş. Köpüşler de varmış bu evde. Gel bakalım başka neler var Ayza, gel. Bakalım başka neler varmış.
O benim kalbim. Mavi ayağım nerede?
Neredeymiş? Şuna basalım bir.
Kuyruğunu salla.
Oo, gördün mü? Gördün mü anneciğim?
Hadi bakayım. Hadi burada.
Evet bak bu neymiş acaba?
Hadi. Hadi gel burada.
Ay bak yine kuyruğunu sallıyor.
Beni takip et.
Av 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 yapıyor. Gördün mü Ayza?
Hemen transparenti alıp gelir misin?
Gördün mü Ayza? Tekrar basalım. Yavaş.
Kuyruğunu salla.
Aa. Dur bakalım başka ne yapıyormuş?
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. Kırmızı kemik. Yam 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 yam. A, B, C. Yeşil ödülleri çok seviyorum.
Hı hı. Hadi gel başka şeylere de bakalım. Aa, dinozor da vardı burada değil mi? Gel bir dinozora bakalım. Yavaş yavaş kızım dur. Gel. Dinozor neredeymiş? Neredeydi dinozor? Acaba dinozorlar nerede? Baksana kırmızı biber varmış burada.
Anne.
Dinozor neredeydi Ayza? Biliyor musun?
Beni.
Evet bak bebekler varmış.
Anne.
Ayza bak bak burada da mutfak varmış. Gel bak. Gördün mü? Yemek yapıyor.
Anne.
Dinozor burada olması lazımdı. Neredeymiş dinozor? Gel bakalım dinozorlar nerede? Burada değil. Neredeymiş acaba dinozor?